Ankara saldırısından geriye hayatını kaybedenlerin acı hikayeleri kaldı. Anneler bir kez daha ağladı, feryat etti.
O kadar teröristi dolduran kim? Kim ya kim? O koltuklar onlara haram. Eğer oğluma bir şey olduysa, eğer oğluma bir şey olduysa yıkarım bu memleketi. O koltuklarında oturamayacaklar.
Hain terör Galatasaraylı futbolcu Umut Bulut'un yüreğini de kor gibi yaktı. Bombalı saldırıda yaşamını yitirenler arasında Galatasaraylı futbolcu Umut Bulut'un babası Kemal Bulut da vardı. Milli futbolcu acı haberi Florya'da antrenmana çıkarken aldı. Acı haberin ardından da Ankara'ya doğru yola çıktı. Karaciğer hastasıydı on altı yaşındaki Mehmet Emre Çakar. Tedavi için ailesiyle birlikte iki bin on yılında Kütahya'dan Ankara'ya taşınmışlardı. Baba Hikmet Çakar, "O benim karaciğerimi vereceğim oğlumdu, veremeden öldü" diyerek gözyaşı döktü. Destina Peri Parlak da on altı yaşındaydı. Annesi hamileyken babası ölmüştü. Onu tanıyamadan büyüdü. En büyük hayali iyi bir üniversiteye gitmekti. Annesiyle yaşama tutunmaya çalışıyordu. Ankara'daki terör saldırısı Peri ile hayatı paylaşan annesinin de yarınlarını kararttı. Hayatını kaybedenler arasında hukuk fakültesi öğrencileri Nusrettin Can'la kız arkadaşı Zeynep Başak Gülsoy da bulunuyordu. yirmi yaşındaki Nusrettin Can, Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisiydi. Ailesiyle birlikte Ankara'da yaşıyordu. Kendisi gibi hukuk fakültesi öğrencisi olan kız arkadaşı Zeynep Başak Gülsoy'la buluştu. Üniversiteli gençler akşam vakti Güven Park önünde otobüs beklerken meydana gelen patlama sonrası birlikte can verdi. Ankara saldırısı kurbanlarından biri de üniversite öğrencisi Ozan Can Akkuş'tu. Yakın arkadaşı Ali Deniz'i on Ekim'deki Ankara Garı saldırısında kaybetmişti. Kaderleri aynı oldu. ODTÜ Elektrik ve Elektronik Mühendisliği Fakültesi birinci sınıf öğrencisi Ozan Can Akkuş saldırıda hayatını kaybetti. Akkuş, yakın arkadaşının gar patlamasında ölümünün ardından sosyal paylaşım hesabından Ankara'da okuyabilmekti en büyük hayali, nereden bilecekti ki diye yazmıştı. yirmi üç yaşındaki Kerim Sağlam da saldırıda can verdi. Üniversite okuduğu Eskişehir'den ablasını ziyaret için Ankara'ya gitmişti.
on dokuz yaşındaki Elvin Buğra Arslan da hayatını kaybetti. Güven Park'ta annesiyle telefonda konuşan Arslan, otobüse bindiğini söyledikten sonra hain saldırıda yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Arslan, iki bin on dört yılında Çankaya Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümünde lisans eğitimine başlamıştı. Amatör olarak müzikle de ilgilenen Arslan, önce Fenerbahçe Spor Kulübü altyapısında basketbol, sonrasında Gençler Birliği altyapısında futbol oynamıştı. Ankara Altınel Spor Kulübü genç takım kaptanı on sekiz yaşındaki Dorukan Yusuf Özdemir de bombalı saldırıda hayatını kaybetti. Ankara'daki terör saldırısında hayatını kaybedenler arasında kırk iki yaşındaki polis memuru Nevzat Alagöz de vardı. Acı haberi memleketi Iğdır'a ulaştı. Ankara on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanan Gençler Birliği Galatasaray maçında görevli olarak bulunduktan sonra evine gitmek isteyen iki çocuk babası Alagöz patlamada şehit düştü. Terör saldırısında yaşamını yitirenler arasında çalıştığı çay ocağından Ego otobüsüyle evine dönen Eyüp Ensar Ulaş'la taksici Turgay Bulut da vardı. C H P Keçiören eski ilçe başkanı Mehmet Yurtsever de hayatını kaybetti. Yurtsever otobüs beklerken hain saldırının kurbanı oldu. İki dönem Ankara Büyükşehir Belediye Meclis üyeliği yapan Mehmet Yurtsever, C H P eski Keçiören Belediye Başkanı Hamza Kırmızı döneminde de başkan yardımcılığı görevinde bulunmuştu.